Arkadaşlar, bugün yeni bir TikTok videosuyla daha karşınızdayım. Geçen bölümü hiç kimse izlememiş. Olsun be. Biz kendi kendimize iyiyiz be abi. Neyse. Bu bölümde Brawl Stars TikTok ile başlıyoruz. Hadi başlayalım. Durun ben bunu biraz izlerim. Aa, Laz. Bir dakika. Yukarı çıkayım. Heh. Şöyle göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadan bir ses geliyor. Evet arkadaşlar, video devam. Şunu bir daha açayım. Tamam oldu. Dynamike her türlü. Topçu Dynamike. Crow. Ha, hızlı koşma. Şu B. Hadi C miydi? Kolay. C. Hadi. Hiçbirini bilemedim.
Alo polis, beni on bin kişi takip ediyor. Endişelenmeyin bayım, sizi koruyacağız. Neredeler? Şey, Instagram. Şu numarayı tutuklayın arkadaşlar, şu numarayı. Ee, sen de gelirsin artık, Instagram'da on bin oluyoruz. Alo polis, beni on bin kişi takip ediyor. Endiş...
Paradan çok sizin yeteneğinize dayalı tabanlı bir simülasyondur.
İyiymiş. Bir dakika, ben şu videoyu kapatacağım şimdi. Evet arkadaşlar, videoya devam.
Of ya! Hangi şerefsiz interneti kapattı? Ne?
En çok korktuğum şey.
Baba sana demedim ya. Pardon, özür dilerim, sana demedim ki.
<laughs> Kardeşim de geldi. <laughs> Öldü.
Bir de ben de bakacağım.
Bak.
Of ya! Hangi şerefsiz interneti kapattı?
Babası çıkıyor.
Ne? Baba sana demedim ya. Pardon, özür dilerim, sana demedim ki.
Dı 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 dı. <laughs> Öldü. Hadi gel. Kel Johnny.
Ben artık ben aşağıya gidebilir miyim?
Senin yüzünü çıkaracağım.
Bana değiştirdiğinde ben değiştirebilir miyim?
Tamam. Bismillah diyor.
Hmm.
Al bakalım. <laughs> Güzel de. Ecin kameraya gözük. Kalk bir ayağa biraz. Hı hı. Sen çek o zaman kafanı, ben gözükeyim. Anne. Sen normal izle.
Yani
Yüz. Hangisinin ölümleri daha çok üzüldün?
ne?
Kemal ya. Kemal Atatürk atam. Ne oluyor lan?
Bu yalan, yalan.
Evet, animasyon.
Dışarı çıkamazsın, anladın mı? Yasak geldi, yasak.
Chucky.
Hayır, ben dışarı çıkmak istiyorum. Beni dışarıya çıkar, şeker alacağım. Çıkar beni. Dışarı çık.
Yes.
Seni sevdim sevdi dünya. Kalbim paramparça.
Ne yazıyor ki?
Ne alaka? Sapıkça boş ver.
Hangi telefon daha güzel?
Beğendik.
Bu.
Şarkı güzel mi? Bak dinle.
Bu değil.
Şarkıyı dinle.
Bu da değil.
Bu.
Bu. O daha güzel ama.
Yo.
O güzel.
Bak yolları yağmur. Yolları yağmur kaldırdı.
Bu hangi karakter?
Shelly Piper oynuyor. Adam iyi oynuyor be. Crow. Adam biliyormuş. Çift tıkla. <laughs> Ne kadar güzel şarkıymış.
Kardeşim
Çek elini bir.
Dur ya.
Yok.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bunları kaçtan satıyorsun?
on beş lira abi.
Ben şimdi bunların hepsini alırsam sen eve mi gideceksin?
Vallahi şimdi yani satılırsa gideceğim yani, satılmazsa havaya bakıyorum yani, yağmur da yağabilir, yağmaya da bilir yani.
Peki bunlar sıfır mı kardeşim yoksa?
Vallahi abi inan ki kullandıklarım yani, hiç yalan söylemeyeyim sana. Yani giydiğim eşyalar param olmayınca ben de eşyalarımı satmaya zorunda kaldım.
Tamam kardeşim, sen bunları bana poşete koy, ben hepsini alayım, sen de evine git dinlen. Virüs var zaten, çıkma dışarı.
Ya
Aynen abi, on sekiz yaş üzeri diyor, evden dışarıya çıkılmayacaktı ama biz de ekmek peşine koştuk, ne yapalım.
Tamam kardeşim, koy sen, hadi çıkalım.
Kardeşimle yemek yemeye gidiyoruz. Ne yiyeceksin?
İskender.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bunları kaçtan satıyorsun?
Aslında şöyle bir şey var. Bakın şimdi. O gerçekten fakir değil. Bak sonra yemek yemeye gidiyoruz. İskender. <laughs> Mantıklı. Aslında mantıksız. Kaybı. Faruk Şef. Mis gibi yapıyor adam. Yeni nesil şey. Kafasını, kafasını bilerek şey yapıyor.
Tamam.
Bandırmıyor. Mangalda balık mı yapıyorlar?
Ya böyle şarkılar açınca ben duygulanıyorum.
Evet, mangalda balık yapıyorlar. Vay be, o köpekten bizde de vardı. Var hala aslında. İki tane vardı, bir öldü.
Evet.
Tights.
Onu kurt öldürdü değil mi?
Evet. Altı tane kurt.
Oha. Akşam mı gündüz mü?
Akşam.
Hı. Ya.
Avokadoydu bu, anladım.
Ama çok tatlıydı.
Tamam tamam. Yo, tatlı değildi. Bayağı saldırgandı. Bize saldırmıyordu.
Ama hani Aa senin ayağını koklamıştı.
Evet.
Aa!
Bir dakika, bir şey diyebilir miyim sana? Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Yankee. Arkadaşlar video devam. Kardeşim yanlışlıkla şey oldu. Neyse.
Ne oldu ne?
Oo, yılan. Yılan yakalıyor adam. Oo, var ya bir ısırırsa gitti adam. Mezarcı. Ne yazıyordu? Hangi adam olmak isterdin? Yok, bırak şurada. Oo. Ecrin şunu görmelisin. Çiçek şeklinde omlet yapıyor adam. Oo, güzel omlet. Bibi'nin animasyonu galiba. Ben bunu izlemiştim. O kim sizce? Güzel. Of. Puh.
Al işte. Korunun. Çin hangisi? Ah. Bismillah. Yavaş seksen bir binlik. Yuh.
Alçaklara
Para oluyor işin adını.
Alçaklara.
Karpuzu kestim.
Yer mi yer mi?
Kırıldı testi bu su yolu efendi.
Ben herkese yapıştırma servisi. Oh yeah.
Elimin tersi.
Tarzım bro.
Gel gel markete git bir dakika. Nın nın. E, un al, pirinç al, bir şeyler al işte, çabuk gel.
Kendime bir şey almayayım ya. Alayım ya lütfen. Para da art en azından ha. Lütfen ya.
Anca yemeğe yara. Bir işe yaramazsın ki zaten. Hayır almıyorsun. Hiçbir şey almıyorsun. Dediklerimi al ve çabuk seri gel.
Sen şimdi görürsün yello seni. Senin ben para, paranı parçalarım da. Gör bakayım.
Aç kaldık. Gel gel markete git bir dakika. Nın nın. E, un al.
Arkadaşlar ben Bedirhan.
Anladık Bedirhan ha, sus ya. Vallahi. Leon. Leon bende var bildiğiniz gibi.
Когда взойдет то солнце со своим рассветом, где небо голубое накроется закатом и обретут покой, зима накроет пледом, согреет своим взглядом.
Hmm. Leon'da kapı tutmayacaksınız.
Тогда откроем дверь, небо голубое,
Koyuyoruz.
золотое подари лучи,
Çok güzel aldı. Ne oluyor bunda? Değil mi? Şarkı ben de şunu takayım. Ne dondurma düşüyor. Köpek yiyor.
Midem bulandı abi. O ne? Su muydu o? Evet. Onu ben de yaparım abi. Umrumda
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
ama geldi zaman kalbim buz gibi.
Kalbin buz gibi benden uzak.
Ancak küçük gün, ancak gücün küçük çocuğa yetti lan.
Anlattım derdimi bitiremedim.
Al sana.
Ağladım ağladım hiç gülemedim.
Bir baştan açsana.
Ben geldim sana ama engeldi zaman.
Zaman kalbim buz gibi uzak.
Kalbin buz gibi benden uzak. Anlattım derdimi bitiremedim.
Bitiremedim, ağladım.
Ağladım ağladım hiç gülemedim.
Hiç gülemedim. Son çare.
Son çare ben geldim sana.
Engel. Oh, merhaba. I'm a cool.
En iyi, en eğlenceli, en çılgın TikTok videosu.
Karpuzu kestim.
Hıyar mı yani?
Kırıldı testi bu su yolu efendi.
Çatlayan herkese yapıştırma servisi. Mol filmsi. Yeah. Türk'ümüz kine yapamamış. Zamane le babu le gane ya limane vay. Pahalı. Çağlı. Bir dakika, neydi o? Pahalı. Güzel.
Biraz deli biraz da manyağım ben. Mesela sütten ağzım yandı diye ineği kestim. Canımı yaksan düşün sana neler yaparım.
Rey Mysterio maskesi takmış. Selamun aleyküm aleyküm selam baba.
Aleyküm selam baba.
Baba benim.
Baba benim.
Ay de geldi.
Baba benim.
Ben de
Sol yol sağ yol. Hangi yolu seçersin?
abi kulağım bir şey söyleyebilir.
Sağ.
Abi kulağım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle. John Cena. Tamam. Aha, John Cena maskesini veriyor çocuğa. Engelli çocuğa maskesini veriyor. Adam lan. Aa.
Beyler.
Benim. Tamam mı?
Allah.
Ne Allah Allah. O benim. Onu alamam. Benim. Tamam mı?
Allah.
Ne Allah Allah. O benim. Onu alamam. Benim. Tamam.
Evet arkadaşlar otuz beğeni geldi. Ben de kesiyorum. Ya oğlum.
sekiz bin beğeni gelmiş.
Evet. Evet arkadaşlar otuz beğeni geldi. Ben
Bu çok güzel ya.
Bu, bu bugün ne?
P U B G versus Brawl Stars.
Bu
Biz Brawl Stars'ız.
<laughs>
Dur.
Arıyorsan belayı düşeceksin kara sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama beni alıyoruz yeri.
Bu kadar.
Bu.
Görüyorsun bana mı körsün şu cümle alem halimi görsün anlayacak beni elbet bir gün geriye döndüğümde biri beni dürtsün biri beni dürtsün bu rüyamı.
Ya.
Neyse ya, geç.
Hangi evim daha güzel?
Hı hı. Beğenmek yeterli. Neyse arkadaşlar.
En soldaki.
Tamam bir dakika şu videoyu. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar yeter. Bir sonraki videoyu görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bay bay.
Evde kalmayı unutmayın.
Bir evde kal. Evde kal. Hashtag evde kal. İyi günler.